Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, kardan sonra bahçemin hali bu. Merak eden arkadaşlarım var. Çok sevdiğim ablam bana ziyarete geldi bahçeme. Ben de ona böyle hediye verdim inşallah. O da afiyetle yiyecek.
Ay Şengül'cüğüm çok teşekkür ederim.
Sağ.
İnan ki başka bana bir şey hediye versen bu kadar makbule geçmezdi. O yapan ellerine sağlık. Allah'ım bin bir kere razı olsun senden. Kapını açtığı için Rabbim de sana kapını açsın. Gönlü tok arkadaşım.
Canım benim.
Kardeşim seni çok öpüyorum.
Amin.
Allah'ıma emanet ol.
Allah razı olsun.
Rabbim güzel günler görmek nasip etsin.
Allah Allah razı olsun. Teyzemin ellerinden öpüyorum. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi sağ ol kuzum.
Ben birazcık daha çekeceğim.
Tamam. Hoşça kal.
Hadi öpüyorum.
Hakkını helal et.
Helal olsun canım benim. Teyzemin ellerinden öpüyorum tekrar.
Ben de sizin.
Öptüm.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlarım. Arkadaşımı uğurladım. Şimdi arkadaşım birisi yazmıştı YouTube'dan. Baharda çekti ama çok şükür böyle ıspanaklarım pek zarar görmemiş. Ama baklalarım bayağı bir yatmış. Böyle eğilmişler arkadaşlar. E, nasip de varsa olur inşallah. Her şey nasip, kısmet. Nasip de varsa olur. Nasipsiz hiçbir şey olmaz. Değerli arkadaşlarım. Evet, be- bezelyelerim de bayağı bir kötü oldu. Dediğim gibi bunlar da nasip de varsa Rabbim tekrar bunları yeşerdirir, yeşertir. Nasip de yoksa bununla da olmaz. Böyle. İşte bu büyük kar yağınca bayağı bir zarar verdi. Bakalım gene ben bunları detaylı çekerim. Nasıl olacak? Burayı da kardan önce toplamıştım işte kar yağacak diye. Değerli arkadaşlarım. Bu şekil. Evet. Otlarım da büyüyor. Bunları inşallah toplayacağım. Biraz daha güzelleşsinler. Bunlar fidelediğim kıvırcıklar. Fidele, fidelediğim kıvırcıklar güzel oldu ama diğer kıvırcıklarım hep kötü oldu. Evet, pazılarım. İnşallah baharla birlikte hep bunlar tekrar güzelleşecek.
Arkadaşlarım maydanozlar biraz, bunlar da herhalde baharda güzelleşir. Böyle pek büyümediler soğuktan. Üstüne kar da yağdı ama gene de yetiyor çok şükür. Bereketli. Allah'ın bereketini artırsın inşallah. Buradaki ıspanakların daha tadına bakmadım. İşte bunları e, tohumunu köyden getirmiştim. Alırken demişti ziraatçı. Şey e, soğuğa, kışa, kara dayanıklı demişti. Gerçekten öyle. Bunların da değişik değişik tohumları oluyormuş. Bu da iyisiymiş. İnşallah bunlardan tohum yapabilirsem tohum da yapacağım. Evet, buradaki işte buradaki kıvırcıklarım böyle karda kötü oldu. Dediğim gibi fidelik, fidelediklerim çok güzel oldu ama bunlar böyle bilmiyorum, herhalde bunlar da düzelecek. Dediğim gibi baharda da bunları hep güzel detaylı çekerim. Buraya da gene böyle maydanoz fidelemiştim kopartıp da. Evet arkadaşlar, buradaki gelincik otlarını inşallah bir haftaya kadar toplayıp nasıl yemek yapıldığını göstereceğim sizlere. Bahçemden haberler bugünlük bu kadar değerli arkadaşlarım. Değerli dostlarım. Bunlar da bakla buraya böyle. Şurası da biraz kötü olmuş. Birbirinden değerli arkadaşlarım. İnşallah kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın arkadaşlarım. Evet, burada da var böyle bir gelincik otu. Bugünlük de bu kadar değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma bekliyorum desteklerinizi arkadaşlar.